Teknolojinin güzel yanlarından biri fiziksel engellere bulabildiği çareler olsa gerek. TÜBİTAK destekli bir proje sayesinde üretilen işitme cihazları işitme engellerini gerçek seslere kavuşturdu. İşitme kaybı onlar için bir engel olmaktan çıktı.
İşitme kaybı bir engel değil, bir sorundur.
İletişim kurmakta çok zorlanıyordum. Şimdi daha iyi olacak inşallah.
Gelişen teknoloji engelleri ortadan kaldırıyor. İşitme engelliler geliştirilen yeni cihazlar sayesinde doğal sese daha da yaklaşıyor.
Geleneksel cihazlarda hoparlör, mikrofon kulak arkasında. Biz ise ikisini beraber kanalın içine koyduk.
Dünyada işitme cihazı üreten altı şirket bulunuyor. Biri de Türkiye'de. Şirketin TÜBİTAK desteğiyle ürettiği yeni nesil cihazlar hem beyin hem de çevre dostu.
Var olan ses olduğu gibi beyne iletiliyor.
Yerli ve milli işitme cihazı teknolojisine özellikle gençler ilgi gösteriyor.
Buradaki arkadaşlarımız İÇEV Handball takımının işitme engelli oyuncuları. Ancak bu durum onlar için bir engel değil. Çünkü onlar da arkadaşları gibi normal ligde top oynayabiliyorlar, değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Eski kullandıklarım, eskiden dışarıdan sesleri çok gürültülü geliyordu. Çok duyamazdım, ortamdan kaçardım. Şivelerden ben çok seslerden anlayamazdım. Bu cihazda şiveleri çok iyi bir şekilde, net bir şekilde duyabildim.
Bakmadan anlıyorum. Sonra başkanı anlıyordum.
Cihaz yardımıyla e, iletişim gerçekleşiyor.
Olha aí o gol! Gol anotado pela seleção da Turquia com essa.